1963 yılında iki uçağın havada çarpışması sonucu meydana gelen kazada uçaklar Ankara'nın hangi semtine düşmüştür? A. Emek, B. Yıldız, C. Ulus.
Yani böyle bir haber hatırlıyorum aslına bakarsanız ama şu anda hangi semte düştüğüne yönelik bir çağrışım bende yapmadı. Sadece şöyle bir tahminde bulunabilirim. Yıldız semti yeni bir semt nispeten 1963 yılında böyle bir semt olduğunu çok zannetmiyorum. O yüzden Emek ya da Ulus semti daha ön planda gözüküyor. Ama bu konuda ben hocamdan yardım almak istiyorum.
Hemen dönelim ve Tufan hocamız bir şıkkı eleyecek bizlere.
Aslında düşünce biçimi doğru. Ben Ümit Bey için A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler. A şıkkı gitti. Yıldız ve Ulus seçenekler arasında.
Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir faydası oldu. Ben yanıt vermek istiyorum bu durumda. C seçeneği Ulus diyorum, onaylıyorum.
Bakalım.
Peki.
Evet, doğru cevabı buldunuz ama